Arkamdaki fotoğraf zaten her şeyi anlatıyor. Irak'ın kuzeyinde başlatılan Pençe Kilit Harekatı'ndan bir acı haber daha geldi. Piyade Teğmen Kaan Kanlıkuyu teröristlerin roket atarlı saldırısında şehit oldu. Evli olan yirmi beş yaşındaki şehidimiz baba olmak için gün sayıyordu. Mehmetçik onun kanını yerde bırakmadı. Harekat kapsamında etkisiz hale getirilen terörist sayısını ise Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar açıkladı.
Ne yapacağız biz şimdi? Ne yapacağız biz şimdi?
Baba olmak için gün sayıyordu ama önce vatan dedi, bebeğini kucağına alamadan şehadet şerbetini içti.
Her daim Rabbini anan, Rabbi ile beraber olan.
Piyade Teğmen Kaan Kanlıkuyu, Irak'ın kuzeyinde devam eden Pençe-Kilit Operasyonunda P K K'lı teröristlerin roket atarlı saldırısında şehit oldu.
Birliklerin önünde, Mehmetçiğin önünde en ön safta ilerlemek suretiyle birliklerin emir ve komuta ederken şehadet mertebesine erdiler. Onlara biz şükran borçluyuz.
yirmi beş yaşındaki şehidin acı haberi Ankara'daki baba evine ulaştı. Ev Türk bayrağıyla donatıldı, bahçeye taziye çadırı kuruldu. Şehit Teğmen'in babası da polisti. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Ankara Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü'nde görevli Mustafa Kanlıkuyu'ya taziye ziyaretinde bulundu. Teğmen Kaan Kanlıkuyu ilk bebeğini kucağına alma hayalleri kuruyordu. Hamile eşi doğum için gün sayıyordu. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akarsa, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde operasyonla ilgili bilgi verdi.
Mehmetçiğin morali yüksek, gücü kuvveti yüksek. Teröristlerin son derece çaresiz olduğu, aciz içinde olduklarını da görüyoruz. Bu birinci safa. Bu harekat sürecek daha. İkisi sabah olmak üzere toplam otuz terörist etkisiz hale getirilmiş bulunuyor.
Bakanlık arama tarama faaliyetlerinde tespit edilen iki mağarada çok sayıda silah ve mühimmatın ele geçirildiğini duyurdu ve operasyona ait yeni görüntüler paylaştı.
Allah rahmet eylesin bütün şehitlerimize.